Mesleki ve teknik liseler Milli Eğitim Bakanlığımızın üzerine önemli titrediği bir alandır. Çünkü ülkemizin kalkınması ve refah düzeyi nitelikli bir mesleki ve teknik eğitimden geçmektedir. Bu hizmet ne kadar nitelikli olursa eğitim, insan iş gücü, istihdam dengesi o kadar güçlü olur. Allah'a hamdolsun ki ülkemiz böyle bir sistemi inşa edecek kudret ve kuvvete sahiptir. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken Mesleki Tanıtım ve Yönlendirme Fuarı'nın başarılı geçmesini diliyorum.
Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Ostim Sanayici ve İş Adamları Derneği Başkanı Sayın Ahmet Kurt Beyefendi'yi mikrofona davet ediyoruz.
Sayın Kaymakamım, e, sevgili Belediye Başkanım, değerli katılımcılar, sevgili öğrenciler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben e, Ahmet Kurt, e, Ostim Sanayici İş Adamları Derneği Başkanıyım. E, üç yıldır bu görevi yürütüyorum. Sevgili öğrenciler, on dört yaşında iken Endüstri Meslek Lisesi'ne gitmeye karar vermiştim. O zaman okullarımızın ismi Endüstri Meslek Lisesi değil, Sanat Okulu'ydu. Sanat Okulu'na gitmeye karar vermiş idim. Ve bulunduğum ilçede, yaşadığım ilçede sanat okulu olmadığı için ailem bana il merkezinde tek odalı bir yer e, kiralayıp orada sanat okuluna gitmemi sağlamıştı. on dört yaşında bir çocuk olarak tek başıma bir evde kaldım e, ve sanat okulu elektrik bölümüne kayıt oldum. Daha sonra birinci sınıftayken okulun ismi değişti, Endüstri Meslek Lisesi oldu. O dönemde endüstri meslek liselerinde başarılı olan öğrenciler ya eğitim bursu alıyor idi ya da e, teknik liselere, e, yatılı teknik liselere gidiyorlar idi. Ben de e, birinci sınıftan sonra yatılı teknik liseye gittim. Şimdi özellikle sizlere şunu söylemek istiyorum. Meslek lisesi mezunu olarak hayata gerçekten çok ciddi bir şekilde avantajlı olarak başlayacaksınız. Başta avantaj, dezavantaj gibi görünen yapı otuzlu yaşlara geldiğiniz zaman kendi mesleğinizi yapmaya başlarsanız şayet sizin için bir avantaj haline birikimlerinizi tamamlamış, girişimcilik ruhunuzun daha üst seviyelere çıktığı bir hal alacaktır. Ve kesinlikle eminim ki başarılı olacaksınız.
Konuşmalarını yapmak üzere Dora Makinaları'nın sahibi, sanayici ve iş adamı Sayın Bekir Sağlamtürk Beyefendi'yi mikrofona davet ediyoruz.
Ee, seksen ikide e, meslek lisesindeki başarım sayesinde Aselsan'da, yani e, değerli başkanımın da olduğu gibi Aselsan'daki e, başarılı öğrencileri Aselsan işe davet ediyordu. Ben de öylelikle Aselsan'da gittim, müracaat ettim ve orada işe başladım. doksan yılına kadar orada devam ettikten sonra doksanda Roketsan'a geçtim. Roketsan'da yine teknisyenlik yaptım ama bu dönem içerisinde aynen e, başkanımın dediği gibi çeşitli e, dallarda kendimi eğitmeye çalıştım. Sadece meslek lisesi eğitimi değil, hayatta da sürekli eğitime devam etmeniz gerekiyor. Yaptığınız işi en layıkıyla yapıp orada örnek bir e, çalışan olduğunuzda herkes size bir şeyler sormaya başlıyor ve orada siz bir adım öne geçiyorsunuz her zaman. iki bin beş yılında da emekli olmadan çalıştığım şirketten istifa edip üç arkadaşımla birlikte şirket kurdum. Şu anda Dora Makina, e, savunma sanayi ağırlıklı çalışan ve e, Ar-Ge tasarım ve üretim yapan bir firma.
Yardımcılığı, eve yardımcılığı ve sağlık bakım teknikleri olmak üzere. Biz onuncu sınıf öğrencileriyiz. dokuzuncu sınıfta onuncu sınıfı geçerken alan seçimi yaptık. on birinci sınıfa geçerken de daha seçim yapacağız. Grafik ve fotoğraf alanımız. Bir sonraki çalışmalarımız daha tarafından yapılmıştır. Beş bölümümüz var zaten.